Bakü Deniz Kenarı Milli Park'tayız. İşte burada Türkiye'de olduğu gibi Bakü'nün de ismi yazılı. Hemen yanı başında kalp. Ve böyle olunca tüm çiftler, tüm turistler şurada tabii ki resim çektiriyor, video çektiriyor. Hemen anlıyorsun ki bu turisttir. <laughs> İşte kalp ve Bakü. Bakü zaten kalbimizde ama işte burada Bakü'yü, kalbimizi bırakıp gidiyoruz. Şöyle insanlar güzelce denizin kenarında oturarak denizin tadını çıkarıyor. Hemen karşıda Azerbaycan'ın her yerinde olduğu gibi birbirinden güzel fiskiyeler, tarihi ve idari binalar. İşte Azerbaycan böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Yani sokak lambaları bile fark ederseniz birbirinden farklı, birbirinden güzel. Şurada gece olunca saat ve tarih yazıyor. Böyle hemen altında görüyorsunuz kocaman bir sokak lambası. Tabii sokak lambasına benzemiyor çünkü çok havalı. Mimarisi çok güzel. Hemen yanı başında bir sokak lambası daha ve o da tabii ki farklı. Şöyle Azerbaycan'da binalar dışından gördüğünüz gibi böyle çok güzel, çok özel. Böyle her yerde insanlar bu güzel ortamdan dolayı çiçekler, böcekler hepsi bir arada olunca insanlar doğal olarak resim, video çektiriyor. Fıskiye inanılmaz güzel. İşte şu sokak lambasına bakın. Ne kadar güzel. Kocaman. Ve yanındaki ağaç da bir ayrı güzel.
Rüzgar hafif dönünce fıskiyeden yüzümüze su geliyor.